Bugün yirmi iki Mart Cuma, A bir Capital'den herkese günaydın. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kötüleşen enflasyon görünümünü gerekçe göstererek dün hem de seçimlerden on gün önce beklenmedik bir şekilde politika faizini yüzde kırk beşten yüzde elliye yükseltirken enflasyonda ciddi ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi halinde daha da sıkılaştırma sözü verdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın beş yüz baz puanlık faiz arttırımının enflasyon ve değer kaybı beklentilerine yönelik tek seferlik bir ayarlama olduğunu düşünmekteyiz. A B D dolar endeksi üst üste ikinci hafta yükselişini sürdürerek yüzde sıfır virgül beş artışla yüz üç virgül doksan dörde yükseldi. Dolar karşısında euro bu hafta yaklaşık yüzde sıfır virgül iki kayıpla bir yıldır bir virgül sekiz yüz altmış iki dolarda tuttuğu aralığın ortasına geldi. M S C I'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini içeren en geniş endeksi için hisse senetlerindeki çöküşün etkisiyle yüzde bir virgül üç düştü ve haftayı pek değişmeden bitirecek gibi görünüyor. Spot altın dün tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra yüzde sıfır virgül otuz dört düşüşle ons başına iki bin yüz yetmiş üç virgül kırk altı dolara geriledi. Kripto para piyasalarının bu haftaki güçlü yükselişinden geri adım atması nedeniyle Bitcoin Ocak ayından bu yana en keskin haftalık düşüşünü yaşıyor. Ancak pazar gününe kadar işlem görecek. En son altmış beş bin sekiz yüz dolardı. BIST yüz endeksine baktığımızda dün yüzde beşlik güçlü yükseliş sonrasında bankacılık endeksinde tarihi zirve yenilenirken sanayi endeksindeki değişim yüzde sıfır virgül altmış bir oranında gerçekleşti. Endekste etkili olan alımlar ile yirmi iki günlük ortalamanın geçilmiş olması olumlu görünümü desteklerken kısa vadeli göstergelerde toparlanmanın devam ettiğini görüyoruz. Ancak BIST yüz endeksi ile bankacılık endeksinin saatlik bazda baktığımızda kısa vadeli göstergelerin aşırı alım yani direnç seviyelerinde olması kar satışları açısından riski arttırdığını söyleyebiliriz. Haftanın son işlem gününde dokuz bin elli dört ile dokuz bin iki yüz otuz bandını ilk destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. yirmi iki günlük ortalamanın geçtiği nokta olan dokuz bin elli dördün üzerinde endekste güçlü görünüm korunacaktır. Bu nedenle dokuz bin elli dördün üzerindeki hareketlerde mevcut pozisyonların korunmasını uygun buluyoruz. dokuz bin iki yüz otuz ara direncinin aşılması halinde ise dokuz bin üç yüz altmış sekiz ile tarihi zirve olan dokuz bin dört yüz elli seviyesini üst dirençler olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.